İstilacı bir tür olan ve özellikle Karadeniz bölgesinde fındık başta olmak üzere yüzlerce bitki türüne büyük zarar veren kahverengi kokarcayla mücadeleyle ilgili Samsun'da panel düzenlendi.
Mekanik, biyolojik, biyoteknik ve kimyasal mücadele yöntemleriyle.
Kahverengi Kokarca panelinde konuşan Samsun Valisi Orhan Tavlı, Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Doktor Ersin Dilber ve Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürü Doktor Metin Türker şunları söyledi.
Samsun özelinde Aralık ve Ocak ayı çok önemli. Madem bu davetsiz misafir evlerimizde, ahırlarımızda, kışlaklarda misafir olmak istiyor. Bizim onu Aralık ayında, Ocak ayında topyekün buradan süpürmemiz lazım. Bunu da doğal yöntemlerle yapmamız lazım. Samsun Valiliği olarak da bütün kurum ve kuruluşlarımızla bu mücadelenin yanında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii sadece fındığa verilen zarar olarak bölgede farkındalık ortaya çıktı ama burada gördüğümüz bütün sebzeye, meyveye, bütün tarımsal ürünlere zarar vermekte. Tabii bu bizim görebildiğimiz, belki de insana, diğer canlılara da zarar verdiği ileriki süreçte önümüze çıkacak. Evlerimizde bundan ahırlarda gezip dolaşıyorlar şu anda. Bizim gördüğümüz ilk etapta fındık ve tarımsal ürünlere, meyveye, sebzeye zarar verdiğini görüyoruz. Belki de bizim hayatımıza, diğer canlılara da zarar vermek de, bunu da özellikle bu davetsiz misafirleri Aralık, Ocak başta olmak üzere Karadeniz bölgesinden süpürmemiz lazım.
Bu kokarcanın sadece zararı fındıkta değil, fındığı özellikle öne almamızın sebebi stratejik, ihracata yönelik ve çiftçilerimizin büyük çoğunluğunun ekonomik olarak geçimini sağladığı ürün olduğu için fındıkta dikkat çekiyoruz. Ama sebze ve meyvelerimizin hepsinde zarar verebilecek polifag bir bitki, bir zararlı. Bunun üç mücadelesi var. Birine başladık, bir diğeri biyolojik mücadele enstitümüz yıllardır zaten veriyor. Bu yıl daha da artıracak inşallah, önce ilimizden başlamak üzere. Bir tanesi de Mayıs-Haziran ayında kimyasal mücadeleyle çiftçilerimizin yapacağı mücadele. Ancak o mücadelede mutlak surette izleme tuzaklarımızdaki sayılara göre, herkes kafasına göre değil, bizim takvimlerimize göre ilaçlama yapmamız gerekiyor.
Tabii ki daha realistik olarak neler yaptıklarımızı anlatmamız gerekirse 2017'de ilk defa tespit ettik. Bugüne kadar, yani 2023 yılına kadar Ekonomik manada çok ciddi bir zarar yapmış bir böcek değil. Bakın 2023 yılında Fatsa Meşebükü, işte Ardeşen'in belli bir kesimi, bazı illerin lokal alanlarında zarar yaptı bu zararlı organizma. Tüm dünyada bu zararlı organizmayla mücadele sadece tarım alanlarında yapılırsa başarı çok düşük kalır. Çünkü buradaki asıl mücadele şekli, bazı il müdürlüklerimiz gördüğünüz yerde öldürün diyorlar. Müslüman bir ülkeyiz ya, kıyamıyoruz, işte can almak falan böyle. Ama sivrisinek de can yakıyor, öldürüyoruz. Tercih meselesi gibi görmeyin. Zararlıyla en büyük mücadele yöntemi ne yazık ki evlerde gördüğümüz böceklerin kışlak alanlarında yok edilmesi. Bu noktada tüm vatandaşlarımızdan toplu bir aksiyon bekliyoruz.
2017 yılında Gürcistan'dan gelen bu zararlı maalesef ülkemizde 250'den fazla olan istilacılardan bir tanesi. Sadece fındıkta değil, az önce söylediğim gibi 100'den fazla üründe zarar bırakan, o ürünün ticari değerini öldüren ciddi bir zararlı. Evet, bugün bazı illerimizde yoğunluk çok fazla ve Çanakkale'de de artık görüldüğünü duyuyoruz. Belki önümüzdeki yıllarda eğer önlem almadığımız takdirde bunun tüm Türkiye'de yayılması gibi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz.